Havadan değil, Nisan'ın böyle yüreğime ılık ılık esmesi. Kokun var kır çiçeklerinde, ağaçlarda filizlenen gülüşün var. Ve serçelerin gözlerinin pınarından kana kana su içmesi. Kirpiklerinden doğuyor güneş, ay batmıyor geceleri hiç göz bebeğinde. Seni özlemenin bile dayanılmaz bir hazzı var. Havadan değil, Nisan'ın masmavi gökyüzünden yüreğime damla damla dökülmesi. Kaşların kalemim oldu, avuçlarında terleyen aşkın mürekkebiyle doldu. Gamzelerinde tükenmişken ozanlığım, içimde ölmüş sözcükleri diriltti. Dudaklarının dudaklarımla şiirleşmesi. Bir çağlayan gibi dökülse de başımızdan aşağı vuslat şarabı, Nisan bu elbet, hicranı sırılsıklam ıslatan yağmuru da var. Varsın olsun, seninle bahar sarhoşluğunun da bambaşka bir tadı var. Havadan değil, Nisan'ın yüreğimi böyle acımasızca deşmesi. Sevdan var havasında, suyunda, tohumunda. Yağmurunda anadan yürüyen arınmak var. Havadan değil, Nisan'ın cennet kokan bir ölüme dönüşmesi.